Hoş geldiniz Sayın Cumhurbaşkanım.
Hoş bulduk.
Başım üstüne şöyle geçelim Sayın Cumhurbaşkanım.
Hoş geldin reis.
Nasılsınız?
Başım üstüne, Allah razı olsun Sayın Cumhurbaşkanım. Allah razı olsun.
Ve aleyküm selam. Keyfe halukum? Hayakumullah. Ha, AFAD'a çadır yaptınız. İyi. Kaç çadır yaptınız?
Yaklaşık 200 tane yaptık Sayın Cumhurbaşkanım.
200 tane yaptınız maşallah. Allah razı olsun.
Sayın Valime de öyle, Sayın Bakanıma da öyle.
Nerede?
Mehmet buralarda Sayın Bakan. Bizim Haliliye Belediye Başkanı.
Haliliye
Biliyorum.
Oradayız şu an.
Ama zaten felaketin büyüğü Haliliye'de.
Haliliye'de.
Efendim, 3000 çadırımız var. 91 çadır geçici barınma alanımız var.
Sayın
Evet.
Siz geçin yine artık. Bekleyin hanımefendi. Efendim, öne alalım.
Başımız sağ olsun. Bize bir sene müsaade. Bir senede biz bu evleri yapacağız.
Baba, benim evim yıkılsa.
Sayın Babam hoş geldin.
11.50 eli kaldırın efendim.
Hoş geldin.
Bu evleri yeniden
Ya sen
Kurban olurum. Benim ömrüm varsa sana gelsin. Canım benim. Canım, canım.
Ver onu bana, ver onu bana. Gel bana. Gel, gel.
Biz çok
Gel.
Depremde
Dünyamız seninle gurur duyuyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem seni bize gösterdi. Diyor ki bundan başka yok. Tek gelen. Bir gün de gördüm ya.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
وبشر الصابرين الذين إذا قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. قالوا إنا لله وإنا وأولئك هم المهتدون. وارحم موتانا واشفنا واشف مرضانا وسلمنا وسلم ديننا وسلمنا وسلم أحياءنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وغفر الله لمرحومكم لمرحومتكم إلى روح سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وإلى روح المرحومين الفاتحة.
Değerli kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, öncelikle bu büyük felakette ebediyete uğurladığımız kardeşlerime Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına sabırlar Rabbimden niyaz ediyorum. Yaralılarımıza Ya Şafi, Ya Kafi, Ya Muafi ismi şerifleri hürmetine Rabbimden şifalar niyaz ediyorum. Bu felaketten de inşallah bir yıl sizlerden izin talep ediyoruz. Bir yıl içerisinde inşallah hem enkaz kaldırma hem inşa, ihya bu çalışmalarımızı bitireceğiz. İlla enkazların olduğu yer şart değil, belediyelerimizin ve Devletin rezerv alanlarında biz bu inşaatlarımızı inşallah başlatacağız. Bu konuda Çevre Şehircilik Bakanıma gerekli talimatı verdim. Bunun yanında aynı şekilde bizim biliyorsunuz konut yapımında güçlü bir örgütümüz, teşkilatımız var. TOKİ ile bunları da inşallah başlatacağız. Ve biz bu imtihanları biliyorsunuz birçok vilayetimizde başardık. Van'da başardık, Bingöl'de başardık, İzmir'de başardık. Bunun yanında sel afetlerinde Antalya'da, Manavgat'ta, Muğla'da, buralarda başardık. Kastamonu'da aynı şekilde başardık, yaptık. Yani bu konularda tecrübesi olan, verdiği sözü asla inkar etmeyen, reddetmeyen bir iktidarız. Bazı yerlere iki bakan, bazı yerlere tek, hepsi gitti ama bunların yanında örneğin diyelim ki Hatay'a ilk anda 4 bakan arkadaşımı gönderdim çünkü felaketin boyu çok büyüktü. Kahramanmaraş'a aynı anda hızla seferber ettik ve şu anda artık ilk günün zorluğu yok. Bir taraftan enkaz kaldırma çalışmalarını başlatacağız. Bütün bunlara rağmen örneğin bir Katar 10.000 konteyner gönderiyor. Ama bunları şimdi taşımak için gemi bulamıyoruz. Şimdi görüştüğümüz bazı gemileri inşallah kısa zamanda oradan yükleme çalışmalarını başlattık. Ve bunlar Dünya Kupası'nda Katar'ın özel yaptırdığı konteynerler. Bunları buraya taşıdıktan sonra burada da dağıtımını illerimize göre yapacağız. Çünkü sadece çadırlarla bu işi götürelim istemiyoruz. Çadır yerine şu kış mevsiminde en azından bu konteynerler dayalı döşeli, oralarda vatandaşlarımızın çok zorlu olanlarını oraya yerleştirelim diyoruz. Yeni bir adım daha atıyoruz ve şimdi üniversitelerimizi yaz mevsimine kadar uzaktan eğitime dönüştürüyoruz ve üniversitelerimizin yurtlarını, Kredi Yurtlar Kurumu'nun buraları da barınma yeri haline getirelim istiyoruz. Spor salonlarımızı zaten tahsis ettik.
Okullarımız ve şimdi bütün yurtlarımız bu iş için tahsis edilmiş vaziyette ve bu yurtlarımızda inşallah vatandaşlarımızı iskan edeceğiz ki bu kış mevsimini çok daha huzurlu geçirelim istiyoruz. Bu konteynerları da illere dağıtacağız. Çünkü yerli konteyner yapımı ve buralardan ben şu kadar konteyner yapıp nereye derseniz oraya yerleşeyim diyen vatandaşlarımız.